Yazdık onu. Leylek onların adı.
Yeni vize anlaşmasında vize serbestliği yerine vize kolaylığı getirdiler. Ya vize serbestliği vermemek için kelime oyunu yapıyorlar. Vize kolaylığı da normal vize başvurusundan hiç farksız, tamamen kelime oyunu. Az bir rahatlama olacak. Ee, vize anlaşmaları karşılıklı yapılır. Ee, biliyorsunuz memurlar, kamu çalışanları ve bazı meslek grupları yeşil pasaport alabiliyor. Bu yeşil pasaport ve gri pasaport karşılığında biz de bütün Avrupa vatandaşlarını doksan gün vizesiz birçok ülkeyi de pasaportsuz ülkemize alıyoruz. Hırlısı, hırsızı, ipsizi, sapsızı da gelebiliyor. Bu karşılıklı bir anlaşma. Ee, ben bütün memurlara buradan çağrı yapıyorum. on yıldan uzun bir süre yeşil pasaportu beklemek gerekiyor. Belli bir kadroya düşmek gerekiyor. Sendikalarınıza baskı yapın. Bu süre aşağı inilsin, şartları kolaylaştırılsın. üç beş yıllık memurlara verilebilsin. Avrupa Birliği çok da matah değil yani. beş yıllık bir devlet memuru yeterince güvenilirdir. Ee, Avrupa'ya vizesiz gidebilsin. Devlete zararı yok. Cebinden para çıkmıyor. Avrupa Birliği'ndekiler bize kafasına göre geliyor istedikleri zaman tatile, gezmeye, iş için. Biz gitmek için bir sürü prosedürle uğraşıyoruz. Milyonlarca e, kamu çalışanı var. Sendikalara baskı yapsın. Hatta sadece memurlar değil, kamuda çalışan tüm e, sınıflar bunu kendi sendikalarından talep etsin. Büyük bir çığın yoğunluk olursa, büyük bir talep olursa sendikalar bunu bastırır. Kamuda, devlette bunu yapmak zorunda kalır.